Ya bak boksör, full inkar edeceksin. İnkar. Bak burası ringe benzemez. Mahkeme salonu farklıdır.
Tamam.
Küllüm inkar. Yemin edeceksin. Ya hem senin ne işin var sokakta dövüşüyorsun ya? Allah aşkına ya. Sen ringde dövüşeceksin. Sen diyeceksin ki ben milli sporcuyum ya. on on beş kişi bana küfür etti. Ben arabadan indim. on beş kişi üstüme gelince...
Bir kişi daha abi.
Bir kişi mi?
Bir kişi daha.
Olsun, sen on beş kişi de.
Kamera kaydı var abi.
Ha, kamera kaydı mı var? Tamam, bir kişi olsun. Anama küfür etti. Üstüme gelince ben de boksör olduğum için ben dövüşmek istemedim. Sadece gardımı aldım.
Tamam.
Gardımı şöyle alırken adam da üstüme geldiği için çenesi benim yumruğuma gelmiş. Benim yumruğuma böyle gelmiş.
Tamam.
Adam düşmüş, bayılmış. Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Yemin edeceksin. Yemin et bakayım.
Yemin ederim.
Abi bu daha yemin etmesini bilmiyor ya.
Abi bunu içeriden çıkarmazlar ya bu böyle.
Abi yemin edeceksin. Görmedim, bilmiyorum, duymadım. O mantıkla hareket edeceksin. Anlatabiliyor muyum? Anlaştık mı? Küllüm inkar.
İnkar.
Tamam abi, bu iş tamam. Sen bir ateş ver abi. Ver abi.